Sen, sen yumurt seviyor musun?
Yumurt mu?
Seviyor musun?
Yumurt.
Evet.
Evet, çok seviyorum yumurt.
Sen haşlan, haşlan yumurt seviyor musun? Kavur yumurt seviyor musun?
Ben yumurt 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 seviyorum.
Sen, sana yumurt tarif vereyim mi?
Yumurt tarifi mi vereceksin şimdi?
Evet, haşlan yumurt tarifini.
Haşlan, haşlan yumurt tarifi versene bir tane.
Söyleyeyim mi? Em, e, çay yapıyorsun, su dolduruyorsun, oraya koyuyorsun, o pıtır pıtır kaynıyor. Sonra kaşık, büyük kaşık ile yumurt koyuyorsun, yumurtu suya koyuyorsun. Ondan sonra ocak açıyorsun, o pıtır pıtır kaynıyor. Kabuğunu, ay, ocak kapatıyorsun, yumurt alıyorsun, kabuğunu açıyorsun. Ondan sonra yumurta oluyor. Haşlan yumurt.
Doğrusunu unuttum ama. Ee, çok güzel. Evet, ben bu tarifi hatırlıyorum bir yerden.